Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz Akarçeşme. Bugün videomda sizlere Omoda 5'in Start Stop özelliğinin nasıl kapatılabileceğini ve tekrardan nasıl açılabileceğini göstereceğim arkadaşlar. Ben bu özelliği aracı aldığımdan beri arıyorum. İnternetten araştırdım, kitapçıklardan araştırdım. Bir yerde bulamadım. Aracın içerisindeki ayarlar bölümü ve araba ayarları bölümünü belki defalarca kurcaladım. Hepsini okudum. Ama bulamadım ve gıcık oldum bu özelliği nasıl bulamam diye kendi kendime. Araç müthiş bir araç. Mükemmel rahatlıkla, harika konforlara sahip, müthiş özelliklere sahip bir araç. Şuradaki gördüğünüz zaten ekranı bile müthiş bir güzellikte. Şimdi arkadaşlar hemen kısaca şöyle. Dediğim gibi defalarca kurcaladım. Kurcalamadığım yeri kalmadı arabanın. Bulamadım. En son bir akşam trafikte beklerken şurada arkadaşlar bakın, akıllı asistanla müzik işaretinin arasında silik ince bir çizgi var şu köşede. Bu neymiş ya diye düşünürken şöyle arkadaşlar elimle bir kaydırdım ve bakın karşıma değişik bir ekran geldi. Kısa yollar ekranı geldi. İşte arkadaşlar bu kısa yollar ekranında aracımın start stop özelliğini kapatmayı da bulmuş oldum. Şöyle gördüğünüz akıllı başlatma ve durdurma özelliği arkadaşlar, aracın trafikteki start stop özelliğini açma ve kapama özelliği. Ben kapattım. Kapalı olduğu zaman burada sarı A işareti var biliyorsunuz. Tekrardan basarsam açılmış oldu. Bakın işaret buradan gitti. Tekrardan kapattığım zaman da işaret buraya gelmiş oldu arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Bu kadar basit bir olayı nasıl çözemedim diye kendi kendime çok güldüm. Siz de uğraşmayın, eziyet çekmeyin diye size bu kısa videoyu çektim arkadaşlar. Buradaki kısa yollar ekranında yine dik yokuş, elektronik stabil yani kayma, kaygan zemin stabilizasyonu, aynı şekilde şeritten ayrılma ve şerit kalkış uyarısıyla park radarında kısa yolları var. Diğer kısa yolları zaten görüyorsunuz. Aracınızı kurcaladığınız zaman hepsini görebileceksiniz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen videoyu da beğenmeyi unutmayın.